Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün Gülhane Parkı'na geldim. Hava çok güzel. Buraya gezmek istedim. Sizler de görün istedim. Göremeyenler için, bilmeyenler için bir tavsiye olur. <clears throat> Hava bugün güzel. Bu güzel günü değerlendirmek için bazı okullarda gençler böyle gezmeye gelmişler <clears throat> buraya. Arkadaşlar burası geniş bir park. Şöyle döneyim. Bakın şu binaların hemen yan kısımlarında surlar var. Evler tabii yapılmış. Bu ön tarafta yapılanlar ne bilmiyorum. Bu parkın bir sürü girişi var. Şöyle düzenlemesi güzel yapılmış. Buraya da çok uzun zaman oldu gelmeyeli. <clears throat> Kuşların sesi geliyor. Kuşlar değil, papağan çok varmış burada galiba. O papağanların sesleri geliyor. Ağaçlara bir sürü yuva yapılmış. Herhalde burada barınıyorlar. Bakın şöyle bir yürüyüş alanı yapılmış burada. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Şu arkada belki görebiliyorsunuzdur. Bina yapı görünüyor. Orası Topkapı Sarayı. Hemen zaten arka bahçesi burası. Topkapı Sarayı'nın arka bahçesi. Birçok yere yol gidiyor tabii. Arka taraf, şuradan arka tarafa gidiyor yol. Buradan böyle bayağı bir yol var her yere. <clears throat> Bugün hava çok güzel olduğu için fırsatı değerlendirmek isteyenler de buradalar benim gibi. Hava soğuk ama güneşli, güzel, yağmur yok en azından. Bugünü ben de değerlendireyim dedim. Çünkü hafta sonu yine soğuk hava geliyormuş galiba. <clears throat> Soğuk havalarda ve yağmurlu havalarda dışarıya çok fazla çıkma imkanım olamıyor. Bir şey de çekemiyorum tabii doğal olarak. Epeydir de bir video yüklemedim. Farkındayım. Fırsat bu fırsat dedim. Çıkıp bir şeyler çekmek istedim. Bakın arkadaşlar. Saray daha şöyle dikkatlice bakılınca
Limondan da alayım. Ne varsa alayım. Neyden yararlanırım ondan?
görünüyor. Şu tarafında herhalde restorasyon var. Telefonu elimle tuttuğum için tabii birazcık sallanıyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Bulamazsak geri ineceğiz, biliyor musun?
Bir günde Topkapı Sarayı'na gidip gezeceğim. Gezeriz beraber. Orayı da gezmek istiyorum. Şöyle güneşe karşı da durmayın. Çünkü hiçbir şey görünmüyor o zaman. Şöyle bir yol var arkadaşlar. Buradan yukarıya nereye gidiliyor bir bakalım. Böyle tarihi eski yerleri, tarihi yerleri gezmeyi çok seviyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Sarayı daha yakından görüyoruz böyle. Zamanında padişahlar, çocukları, eşleri burada gezmişlerdir büyük bir ihtimalle. Topkapı Sarayı'nın arka bahçesi burası. Bakın buraya bir tane çocuk parkı yapmışlar. O da güzel. Gelen çocuklar eğlensin diye. Şöyle saray heybetiyle burada. Bugün dediğim gibi arkadaşlar hava çok güzel. Herkes gelmiş parkta. Günü değerlendiriyor. Çok güzel. Bu arada papağanların seslerini duyuyorsunuz. Çığlık çığlığa hepsi. Çok güzel arkadaşlar.
Yapraklar. Şöyle duvarlar daha yakından görünüyor böyle. Bakın şuralarda oturma alanları yapılmış. Bakalım yol nereye gidiyor. Bakın arkadaşlar burada da bir şey var. Ne bu bilmiyorum. Gözetleme kulesi midir? <laughs> Nedir hiçbir fikrim yok ama güzel. Gittikçe duvarlara daha fazla yaklaşıyoruz tabii böyle etrafını dolaştıkça arkadaşlar. Sarayın duvarlarının yüksekliğini görüyorsunuz. Dediğim gibi bir günde gelip içini gezmek lazım. Böyle dışarıdan şöyle görülüyor, görünüyor. Bakın şuralarda demir kapılı çıkışlar mı, girişler mi ne olduklarını bilmiyorum ama tabii tarihi çok iyi bilmek lazım.
Arkadaşlar videoma beğeni atmayı unutmayın. Abone de olun lütfen. Rica ediyorum. Beni desteklemeyi de unutmayın. Yorum yapın bana. Nereden izliyorsunuz? Beğenip beğenmediğinize dair en azından küçük de olsa bir yorum yapın. Beni destekleyin arkadaşlar. Abone olun. Çok fazla abonem yok benim. Sizin desteğinizle belki birazcık daha ilerlerim. Bunun için şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen beni destekleyin. Lütfen abone olun. Yorum yapın bana, bir beğeni atın. Çok fazla bir şey istemiyorum sizden. Bakın şöyle bir bahçe var burada. Bu arada bana yorum yapan birkaç arkadaş, destekleyen ve abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şöyle çıkalım. Bakın burada bir tane kapı var. Şöyle görüyorsunuz. Sarayın duvarları. Burada bir kapısı var. Bayağı yokuşmuş burası da. Buradan Yeniçeriler mi çıkıyordu acaba? Atlılar mı geçiyordu? Kim geçiyordu kim bilir. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Sarayı çok güzel bir yere konumlandırılmış. Deniz ayağının altında. Ağaçlar, yeşillik her yer. Çok güzel. Şöyle. Bu yol yukarıya doğru çıkıyor ama nereye gidiyor bakalım. Böyle yine duvarlar. Şurada bir tane sütun var. Ne olduğunu bilmiyoruz ama bakalım.
Allah'tan hava çok güzel. Yani kalın giyerek tam gezilecek bir hava. Evet. Bakalım burada yazıyor ne oldu. Neymiş? Gülhane. Gotlar sütunuymuş. Yani bakalım yakından. Bayağı büyük bir sütunmuş. Şöyle arkadaşlar. Şuradan batmadan şöyle bayağı büyük bir sütunmuş. Tabii orman içi olduğu için biraz karanlık gibi görünebilir. Ama hava güzel, aydınlık. Şöyle bu tarafa döndük mü karanlık oluyor. Olmadı. Böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Güneşe doğru çektiğim için karanlık görünüyor. Şöyle güneşi kapatalım. Sonra çekeyim. Bakın arkadaşlar, burada bir kulesi var. Tabii yine karanlık çıktı. Şöyle. Şunun gibi bir tane de bu tarafta var. Şöyle kapısı var buradan da. Bir giriş var. Şöyle bakalım. Böyle daha net görünüyor. Aynı şey de bu tarafta var. Ve şöyle gelince de sarayın iç kısmından birazcık görebiliyoruz. Burası şu kısım sarayın uç kısmı. Bakın orada insanlar var. Alabildiğinde böyle deniz ayağınızın altında. Şöyle görülüyor. Tabi biraz karanlık oluyor ama şöyle yapayım. Daha iyi görünsün. Böyle arkadaşlar, bu aşağıya bakan kapı. Şöyle güzel bir yolu var. Şöyle güzel bir bahçesi var. Sütun da bahçede. Güzel.
Bakın arkadaşlar, burada kapalı bir alanda sütunlar var. Şöyle bir yere takılıp düşmeden gidip görelim önceden. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle burada bir yapı vardı. Onun kalıntıları galiba. Bakın hala ayakta olan birkaç parça şey var sütunlarla birlikte. Burayı koruma altına almışlar. Gelip hani tekrar yıkmasınlar diye. Şöyle bir bakalım. Evet. Burada da bir yapı vardı. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle daha net görülüyor. Acaba neydi burası? Hala birkaç sütun ayakta sağlam kalmış. Şöyle görünüyordur arkadaşlar. Buradaki sütunlar bayağı bir yıkılmış. Burada küçük bir odacık var. Tabii ne olduğunu yazmamışlar buraya ama şu arka tarafa bir bakalım. Belki orada yazıyordur ne oldu. Şöyle pencereleri var. Bakın. Şöyle. Dediğim gibi burası çok geniş bir park. Çok büyük bir park. Bakın şurada da bir tane bir şey var.
Bu Haçlılardan kalma galiba. Bakın üzerinde haç işareti var. Bakın şurada sütunun üstünde haç işareti var. Ne olduğunu yazmıyor. Hı hı. Evet arkadaşlar, bu kapalı alanın böyle. Böyle geniş. Her yerde birileri var tabii. Resim çekiyorlar, geziyorlar. Bu güzel günü değerlendiriyor insanlar. Bakın şurada da bir şey var. Şurada beyaz şu. Bir şeyler var yani sağda solda. Evet arkadaşlar. Geldiğim yolu tekrar aşağı iniyorum. Bunlar eski taşlar. Yani yeni parke yapılmamış. Aman kilit taşından yapılmamış. Takılıp düşmemek lazım onlardan. Arkadaşlar umarım bu video hoşunuza gider. Beğenirsiniz umarım. Burada da bir tane köpüş var. Birkaç gün sonra zaten yine Çanakkale'ye gideceğim arkadaşlar. Orada bahçeye ektiklerime bakacağım. Onlar şimdi büyümüştür. Neredeyse 2 aydır gitmedim. Ektiklerim muhakkak büyümüştür. Gidip onlara bir bakmak istiyorum. Orada da çekerim yine size videolar. Fakat orada tabii internet sorunu olduğu için onlar biraz gecikmeli atılacak. Ama olsun, ben yine atacak bir şeyler bulurum.
Siz beğenmeyi unutmayın benim attığım videoları arkadaşlarım. Yorum yapmayı unutmayın. Bir şeyler yazın bana. Abone olun arkadaşlar. Abone olup beni destekleyin arkadaşlarım. Yorum yazarsanız, abone olursanız beni desteklediğinizi anlıyorum. Ama onca kişi izleyip sadece 3-4 kişinin beğenmesi de her izleyen beğense bir sürü beğenmem olur. Abone olun. Bunun için size teşekkür ediyorum. Şimdiden ediyorum. Lütfen beni takip edin. Takip ederek beni destekleyin. Bir like atın. Bir çiçek koyun, bir yorum yapın, bir gülücük koyun. Böylelikle beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bu videom da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Size Gülhane'den, Topkapı'nın arka bahçesinden selamlar olsun. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Hoşça kalın.